İşte oradaki balina metaforu da, bu bir canlı hayat.
Evet.
Balina da dünyanın sıkıntıları.
Hmm.
Balina nedir? İnsan mıdır? Hayvandır. Hayvanine bak. Bunlar boşuna değil. Balina nedir? Hayvandır. Dolayısıyla hayvani nefsin yuttuğu insan metaforundan bahsediyor.
Hmm.
İşte o hayatın içinde belki geldiği kavimle ilgili, yaşadıklarıyla ilgili bildiğim kadarıyla ne yapıyor Yunus Aleyhisselam? İşte bu kavim bazı konularda Allah'ım yardım et. Hani bunların idrakı, okumaları açılmıyor. Artık onun açılımlarını yapalım. Balığın karnında diyor ki sen diyor gördün, tecrübe ettin ve deneyimledin ve bu dünya hayatının sıkıntıları içerisinde ben seni yuttum. Yuttu.
Evet.
Dünya hayatı. Zaten ne diyor? Etrafındakileri putum saymaktan sana sığınırım. Allah'ım senden başka. Çünkü o denizin ortasında, kabrin ortasında başka talep edeceği kimse var mıydı, yardım isteyebileceği yoktu.
Yok.
İşte balığın karnında gibi dünya hayatının sıkıntıları, dünya hayatının masivaları, dünya hayatının sıkışıklıkları içerisinde boğulmuş insan metaforunu anlatır. Yani bizlere anlatıyor.